Babatorik.
Merhabalar, bir Toprak Saha ile yine karşınızdayız. Geçen hafta yoktuk, biraz dinlendik. Ee, bu hafta size e, U yirmiden, Konfederasyon Kupası'ndan ve gençlerden bahsedeceğiz. Ee, bu akşam da Fransa-Türkiye maçı var. Ee, Fransa'da grubun, daha doğrusu turnuvanın güçlü takımlarından biri. Bakalım ne yapacağız. Ee, takip etme şansımız az da olsa oluyor.
Az az da olsa oluyor. Birkaç oyuncu var.
Yani Kolombiya benim şu ana kadar gördüğüm
Evet, özellikle
Komple oynayan.
komple oynayan bir takım olarak.
Kolombiya futbolu zaten yükselişte. Dünya Kupası elemelerinde de iyi performansları var.
Hı hı.
Hmm, Şampiyonada da özellikle on numaraları Porto'ya gitti demiştin.
Yani Porto büyük ihtimalle.
Hı hı, Quintero.
Pescara'da oynadı bu sene. Epey iyi bir oyuncu hakikaten sol ayağıyla. Onun dışında Fransa'da Pogba gerçeği var.
Fransa'dakilerin zaten hepsi <laughs> ilk on bir galiba oynadıkları takımlarda, Juventus'ta
<laughs> Domine ediyor orta sahayı. <laughs> Aynen.
Ama yine çok iyi performans gösterdiği söylenemez hani oyun anlamında.
şeyde.
Evet.
Takım oyunu olarak çok şeyi yok.
Evet, yoksa önemli oyuncuları var.
Bireysel olarak mesela çok iyi.
Evet.
Bakalım Fransa karşısında ne yapacağız? Bir de bizim geçmişte bir başarılarımız var gençlerle. doksan iki doksan üçte, e,
doksan üç pek başarılı değil de doksan ikide bir şampiyonluk.
doksan üçte de bir final var. U yirmi olması.
Önemli olan katılmaktı <laughs> dediğimiz bir turnuva.
Aynen, dünya şampiyonu.
U yirmide şey, e, başarılı değiliz ama U on dokuzda galiba bir final finalimiz de var doksan üçte.
Hı hı.
doksan ikideki o altın jenerasyonuna gelen bir Avrupa şampiyonluğu var.
Evet.
E, Serpil Hamdi Tüzün.
Evet, aslında o dönem hani biraz daha karışık turnuvalara baktığım zaman hani Avrupa
Tüzün hocam.
Çok karışık aslında.
şampiyonluğu değil de aslında e, doksan üçte katıldığımız turnuvanın elemesi olarak düzenlenen altı takımla evet oynanan o kupada kazanmıştık.
Evet evet. İlk başlarda öyle zaten. U on sekiz Avrupa Şampiyonaları.
Yanılmıyorsam Portekiz'i yenmiştik finalde sanırım.
Portekiz yeniyoruz. Evet.
Ama işte ertesi sene bambaşka bir performans sergilemiştik o zaman.
Altın. Orada bir altı sıfırlık mağlubiyet alıyoruz ertesi sene.
Evet, doksan üçte Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere'nin olduğu grupta bir de Güney Kore'ydi yanılmıyorsam.
Hı hı.
Hı hı.
Yani ilk maçımız Amerika ile oynamıştık.
Sonra
altı sıfır kaybetmiştik dediğin gibi. Hatta daha sonra o turnuvada tek gol uzatan Serkan Rençber'in açıklaması vardı yıllar sonra. İşte otelde karşılaşmışlar, hani Amerikalılarla aynı otelde kalıyorlarmış. Siz toptan ne anlarsınız tarzında <laughs> klasik muhabbetlerimizi yapmışlar.
Hı hı.
<laughs> Bayağı küçümsediklerini söylüyor zaten. Zaten Amerika'da ondan sonra o gruptan da çıkmayı başarmıştı ama çeyrek finalde elenmişlerdi.
O da zaten doksan dört Amerika'sının altyapısıydı aslında. O kadro doksan dörtte çeyrek final oynayan o
Evet, evet. Hı hı.
ya daha doğrusu doksandaki Amerika milli takımıyla biraz karıştırılmış bir durumuydu doksan dörtteki takım.
Amerika'nın karıştırılmış şeyi.
Türkiye'de daha sonra iki bin beşteydi sanırım. Bir, bir kez daha katılmıştı U yirmi şampiyonasına.
Evet, bu sefer Selçuk İnan, Sezer Öztürk'ün olduğu
Şenol Usta'nın, evet, Sezer
İkinci
kadro.
Öztürk, Burak
Evet.
jenerasyon zaten.
vardı.
Evet, o zaman gruptan çıkmıştık.
Gökhan Güleç vardı.
Çıkmayı başarmıştık ama yanılmıyorsam ikinci turda İspanya'ya üç sıfır kaybetmiştik.
İspanya. Evet.
Bir de şey, e, Konfederasyon Kupası madem bu dönemde oynanıyor. Bir de Konfederasyon Kupası maceramız var. Orada da genç bir ekiple çıkmıştık.
Evet, o iyi bir denemeydi aslında
İyi.
Evet, hani kimsenin beklemediği bir
Şenol Güneş adına.
Aynen.
performanstı. Aslında hani Almanya katılmamıştı. Biraz piyangodan çıktı. Hani Şenol Güneş de gençlerle daha tecrübeli oyuncuları bir araya getirmek amacıyla belki gençlere bayağı şans verdi o turnuvada. Beklenmedik bir şekilde de iyi performans sergilemişlerdi takım olarak.
Zaten kazandığımız maçlar değil de Brezilya ile Fransa maçları daha çok hafızalarda orada.
Evet. Daha önce Fransa sürekli dört sıfırlık mağlubiyetlerimizi düşünürsek o maçta bir de Okan Yılmaz'ın penaltı kaçırdığı maçta.
Özellikle Fransa'ya direnmemiz. Aynen. Evet.
Üçüncü olmuştuk o turnuvada.
Evet, Kolombiya'yı üçüncülük maçında mağlup etmiştik.
Kolombiya'yı yenmiştik. Şampiyon Fransa olmuştu yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet, Kamerun'u yenmişlerdi işte Marc-Vivien Foe hayatını kaybettiği turnuva.
Kamerun'u yenmişler. O ağzını şey.
Ama maalesef onun devamı milli takım için pek iyi olmadı. iki bin sekize kadar en azından diyelim.
Yine o jenerasyon iki bin sekize kadar taşıdı ama.
Yani açıkçası Letonya maçı biraz talihsizlik oldu.
Evet.
Hani kurulan bir yapı vardı, tamamen sıfırlandı.
Aynen. Çek bir Letonya dedik ama biz çektik sonrasında.
Evet, hani aslında eğlenmemize rağmen bence hani devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum ama ondan sonra Şenol Güneş zaten çok eleştiriliyordu.
Katılıyorum. Aynen.
Hani oynattığı futboldan dolayı gerçi Dünya Kupası üçüncüsü olsa da <laughs> pek beğenmiyoruz. <laughs> Evet, karizması
Karizmasından dolayı.
Bakalım bu sene bu seneki şey Konfederasyon Kupası'nı ne diyorsunuz?
yok deniyordu.
Bence
Yani
İtalyan'ın hakkıydı.
İtalyan'ın hakkıydı o kesin zaten de.
İtalyan hakkıydı onu katılıyorum. Sen de uzun uzun konuş.
Ya doksan dokuzdan beri filan izliyorum sanırım ben. Bence izlediğim en iyi Konfederasyon Kupası'ydı. Çok iyi maçlar oldu.
Çok iyiydi evet.
Evet, özellikle Brezilya'nın yeni yıldız çıkarma çabaları biraz meyvesini verdi gibi sanki.
Yeni yıldız olarak Fred olması da
Yani,
Evet.
bana
<laughs>
yani Neymar, Neymar hani hepimizin
<laughs> tuhaf geliyor.
YouTube topçusu olarak bildiğimiz
soru işaretiyle baktığı bir adamdı.
Bildim bile Fred var yani onu konuşuyorduk ya da.
O Lyon'un ayıbı ama çocuk yaşta getirdi onu.
Casillas gibi.
Aynen.
<laughs> Hala otuz yaşında mı?
Hakan Peker gibi.
<laughs> Erol Evgin.
O Neymar'ı bence iyi tutturdular.
Neymar güzel şov yaptı ama Barcelona'ya.
Hakikaten çok da iyi oynadı. Bir de şöyle bir şey var. Komik bir olay var. İtalyanların savunma oyuncusu yok. Brezilyalıların santrforu yok. Ama Brezilyalıların stoperleri çok iyi. <laughs> Öyle bir karmaşa var dünya futbolunda. Hakikaten Brezilya benim izlediğim en iyi defans dörtlüsüne sahipler. Biraz Marcelo sırıtıyor sadece.
Şey de güzeldi ya o. Bir de ayrı bir heyecan da oldu. Birden böyle mini bir dünya kupası gibi oldu.
Evet evet, çok kaliteli maçlar oldu.
Eskilere göre daha şey oldu. Yani eskilerde şimdi düşünüyorum da Hırvatistanlar vardı, Avustralyalılar vardı.
Ya, hatta-
Tamam. Yine Tahiti vardı ama Tahiti maçı da bence on sıfırlık maçta Tahiti'yi gündeme getiren bir şey. üç sıfır olsaydı hiç Tahiti'yi konuşmayacak.
ya zaten Tahiti dışında diğer takımlar o kadar da fark olmayan çok iyi takımlardı.
Farklı yoktu.
Uruguay Brezilya maçı, İtalya Brezilya maçı, yine Japonya İtalya maçı.
Evet.
Aynen.
Japonya hakikaten muhteşem futbol oynayıp elendi. Çok iyi turnuva oldu.
Turnuva güzeldi. Tahiti de bence çok güzel renk kattı yani. Tahiti'ye üzülüyoruz on sıfır yediğine ama gelmeden önce onlar da on bir sıfırla gelmişler yani.
Haiti üzülmekten çok İspanya'ya kızıyoruz ama <laughs>
Sa- Sa- <laughs> Samoa adasına acımamışlar yani.
Ettiğini bul. Evet evet. Özellikle Avustralya Okyanusya'dan çıktıktan sonra o taraf çok acayip bir duruma
çok karıştı.
Orası <laughs> Avustralya orada açıkması güzel oldu.
geldi yani.
Orayı biraz böyle genişletti.
Evet.
Orası hep bir Avustralya şeyiydi.
Hakimiyetini.
Hakimiyeti vardı evet.
Hakimiyetiydi.
Ama hani belki biraz kalite düştü diyebiliriz ama bir yandan da hani oradaki takımların da önü açılmış oldu bir yerde.
Önü açıldı ya.
Çünkü eğer Okyanusya'dan Dünya Kupası'na bir katılım olacaksa en azından Avustralya'nın Asya'da mücadele Avustralya için de daha iyi oldu bir açıdan tabii.
Mesela hep hı hı, bence de. Yani onlar çıtayı yükseltmiş oldular. Çünkü rakipler bir Yeni Zelanda rakibiydi.
Evet.
Tüm sene boyunca iki maçta sadece güçlü rakiple oynamak biraz onlara şey açacak.
Ki Yeni Zelanda'da onların yarısı kadar belki diyebiliriz yani performans olarak.
Yani onlar da işte son turnuvada yarı finalde
İtalya ile.
Evet, Haiti'nin gerisinde kaldılar.
Yeni Zelanda'da İtalya ile berabere kalmış.
yarı finalde Yeni Katalonya diye bir ülkeye yenilmişler. <laughs> Finale bile çıkamamışlar. İtalya'nın gerisinde
iki bin on Dünya Kupası'nda İtalya'nın üstündeydi Yeni Zelanda. Yani üçüncü oldular, öyle demeyin.
Evet, o tüm maçları beraber etmişti galiba, o şekilde elenmişlerdi.
<laughs> Evet. <laughs> Yenilmediler.
İtalya'da ne çekti be kardeşim?
Fazla suya sabuna dokunmadan veda etmişlerdi turnuvaya.
Turnuva İtalya milli takımı iyi oynadı.
Pirlo olsaydı.
Evet, tur, tur, turnuvada iyi değildi. Buffon Uruguay maçında Buffon'u özellikle Cavani'den yediği ilk golde çok güzel vurdu ama
Güzel maçlar oldu. Ya Buffon turnuva boyunca zaten hani İtalyanların Buffon senesi dedikleri şey var ya, turnuva, büyük turnuva <laughs> zamanları
aha,
Çift yıllar.
Buffon iyi oynar. Çift yıllarda, tek yıllarda kötü oynar.
vurdu.
Onu gördük. Uruguay enteresandı.
Seneye, o, seneye de var galiba değil mi? Biz de onu tartışıyorduk.
Buffon büyük ihtimal Zoff'un rekorunu kıracak zaten. kırk üç kırk iki yaşına kadar oynayacak.
Öyle mi? Biz de gelirken onu tartışıyorduk da kaç, daha kaç yıl oynar diye.
Hı hı. Hani düşündük arkasından kim gelir ama Buffon'un karizmasında olacak
İyi.
Sirigu falan da iyi kaleci ama yani Buffon,
oyuncu. Evet.
Ame- Amelia mı vardı şeydeki?
Amelia artık biraz
Amalya vardı.
Yok galiba değil mi?
düşüşte.
Biz de arkadan ikinci bir isim sayamıyoruz İtalyan
Evet yani
Yok, Juventus'un
kaleci.
sayarsak da
yedek kalecisi var genç. Adını unuttum şu an. Onu düşünüyorlar ama belli olmuyor tabii ki. Yani sonra da performansı ne olur?
Abbiati geliyor.
Yani Fiorillo vardı mesela, olmadı falan. Ama yani dünya futbolunda kırılma noktası oldu gibi biraz. İspanya'nın yenilebileceği ortaya çıktı sanki.
evet önce Barcelona ondan sonra
İşte İspanya.
Evet.
İspanya. Biraz dengeler değişti mi? Gerçi seneye Dünya Kupası bambaşka bir atmosfer olacak.
O zaman yani Brezilya belki yine ev sahibi olmanın verdiği bir gazla. Bence biraz ev sahibi olmanın verdiği gaz var.
Evet, özellikle final maçında zaten o gaz bariz bir şekilde benim milli maçlar okunurken bile.
E zaten orta sahadaki yaratıcı futbolcu sorununu çözemezlerse eleme maçlarına kadar Dünya Kupası gruplarında çok zorluk yaşayabilirler.
Büyük ihtimalle. Ve şey e, mesela hep şey gibi düşün işte Avrupa'da tutunamayan bir Brezilya futbolcu lige dönünce nasıl tekrar parlıyor ya.
Evet.
Biraz öyleydi bu Dünya Kupası.
Evet evet.
Kendi evlerinde kendi seyircisinde.
Stada alışıklar. <laughs> Çimlere alışıklar.
<laughs> Havaya alışıklar, şeye alışıklar.
Evet.
O zaman şey e, bitirirken de bir şey atasözüyle bitirelim. E, bakalım Brezilya ne yapacak? Atasözünü unuttum ben bu arada. <laughs> Neyse böyle güzel bitirelim.
Ben
<laughs> Ee, biz bu arada önümüzdeki sayıda gençlerle ilgili yazılar yazıyoruz. Ee, Cuma günden itibaren siteye yükleyeceğiz. Önümüzdeki haftalarda da yine gençler üzerine futbol sohbetlerine devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.